Maçı kazanmak güzel. Gol yemeden bitirmek güzel. Deplasmanda İstanbul'da da olsak, İstanbul sınırları içinde de olsak bir deplasman galibiyeti almak güzel. Çok uzun bir ara olmuştu. Savunma oyuncularımızın dikkati, kalecimizin dikkati, takımımızın birlikteliği ve gol yemeden bu sahadan ayrılmış olmak bizim için mutluluk vericiydi. Ben oyunla ilgili hani iyi oynamadık bugün kazandık diyemem. Ama şunu söyleyebilirim, yani sıfır altmış ile altmış doksan arasının aynı olmadığını söyleyebilirim. Bunu da tek başına bir parametreyle açıklamayı da doğru bulmuyorum. Tabii ki fiziksel yıpranma, yorgunluk e, kararlarınızı da etkiler sahanın içinde. Topa sahip olamamayı da etkiler, hatalar da getirebilir. Bunların hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Biz fiziksel olarak e, biraz daha takımımızı yukarıya çekebilmek için arayı bekliyoruz. O çalışmaları ancak o zaman yapabileceğiz. Şu anda takımımıza bu tip çalışmalar, gerekli yüklemeler e, yapamıyoruz. Yapmamamız da gerekiyor zaten oyuncularımızı korumak, sağlıklarını korumak, sakatlıkları engellemek için. Şu anda mevcut, sahip olduğumuz mevcut durumla giriyoruz. Biz o süreyi hiç şüpheniz olmasın ki çok doğru şekilde kullanıp takımımızın fiziksel seviyesini bugünkünden, dünkünden biraz daha iyi noktaya taşımaya çalışacağız. Gol atamadığında dünyadaki bütün oyuncular üzülürler. E, Batshuayi de ondan hem taraftarların hem arkadaşlarının, takım arkadaşlarının ve bizlerin beklentisini biliyor. O da yani gol atmak için sahada ama sadece gol atmak için de sahada değil bu arada. E, tamam penaltı golüyle bitirdi ama penaltı da bir gol yani. Penaltının atılamadığı durumlar da defalarca kere var. Geçen maçı da biz onun golüyle bir sıfır kazandık. Bu maçı da onun penaltıdan attığı golle bir sıfır kazandık. Penaltı golü bir duran top golüdür. E, ve onu da çok iyi attı. Çok da iyi atıyor. Penaltıcılarımızdan bir tanesi. E, üzülüyordur. E, bu üzüntü onu aşağıya çekebilir, dalgalanıyordur ruh hali, bunu kabul ediyorum. Ama atmak için de çabasını hep görüyoruz. E, biraz daha dikkatli olmalı, biraz daha belki vuruşla ilgili bir takım çalışmaları belki biz de onunla biraz daha fazlaca yapmalıyız. Batshuayi bizim santrafor oyuncumuz, santrafor pozisyonunda oynuyor ve hem e, rakip takım atak yaparken savunmayla ilgili görevleri var. Hem bizim takımımız atak yaparken bizim takımımıza yardımcı olması gereken durumlar var. Bir yandan da bunlarla beraber gol de atarsa e, ne ala. E, sadece gol atıp bu görevlerini yerine getirmezse de aslında biz Batshuayi'den memnun olmayız. Yani bu iki taraflı bir durum. E, gol de bunun bir parçası. E, neden o kadar sahada tuttuk? Çünkü diğer kısımla ilgili yapması gereken birçok şeyi bizim adımıza doğru yaptı Batshuayi.